Tamam, oturabilirsin.
Kapatayım.
Sorular zaten klasik sorular değil mi?
Klasik işte ne?
Abi bir şey diyeceğim bak.
Bilmiyorum ne bir bok bilmiyorum.
Kaç yıldır dokuzuncu sınıftan say. dokuz, on, on bir, on iki.
Altına şey vereyim mi?
O okuldan mezun oldum. dört yıl lisemde sekiz sene. sekiz. İki de buradayım. sekiz, dokuz, on.
Çıplak ayak hiç sevmem.
on yıldır tanıyor, tanıyor, tanışıyor muyuz lan biz? on yıl olmuş.
Açtın mı?
Açtım.
<laughs>
Da keserim ya, bilmiyorum. Editöre bağlı.
On <laughs> on sene olmuştur tabii canım.
Nasıl ister.
Ben Çanakkale'deydim.
Ben lisedeydim. üç yıldır buradayım. dört yıl ee, zaten lisem.
iki bin, en erken iki bin on beş, on altı, on yedi.
on beş.
on beş olamaz.
on altı.
Ya on altı ya on yedi. Ben yalnız yaşıyordum o zaman çünkü.
on altıdır. Çünkü ben dokuzuncu sınıftaydım. on yedi çok geç. dokuzuncu sınıfın
İşte ya on altı ya on yedi. O da o aralar bir şey yani. sekiz dokuz sene falan. Ne biliyoruz hakkında hiçbir şey. <laughs> Hadi tamam hadi. Son.
bir anda aklımıza geldi. Ablamla birbirimizi ne kadar iyi tanıyoruz diye. Benim bu en sonki videodan sonra. Hiç tanımıyoruz bence. <laughs> İşin sonunda mesela ha, sövecek miyiz?
Sonra böyle birbirimizi tanımayıp tanımayıp birbirimize <laughs> hayır, hayır birbirimize salak salak şey önerilerde bulunuyoruz ama ben seni çok iyi tanıyorum. Kesinlikle böyle yapmalısın ama bir bak.
<laughs> Bu arada benim akıl hocam ablamdır.
<laughs> Şimdi göreceğiz.
Net. <laughs> Ama işte tanıyor muyuz bilmiyorum detaylarda.
Hayır.
Tamam, şeyden başlayabiliriz. En sevdiğimiz renkten mesela.
Bölüyorum.
Sen?
Sen, sen sol tarafsın.
He.
<laughs> Ben sol tarafım.
Tamam. Ben niye sağcı oluyorum? <laughs> Sağcıyım.
Böldüm.
Kendisi doktor tıp okudu altı sene, on sene tamamladı kendisi. Ben gariban Kocaeli'nde edebiyat okuyorum. Daha yeni kazanabildim. O zeka farkı illaki var. Allah da kahretmesin. Abi asla değil bu arada. Ama ya, ya da ya da şu. Tamam, puan gelmeyebilir ama iki.
Tamam iki yaz ya.
Tamam. bir, iki, üç.
Mavi, mor, turunç.
Bordo mu aldı benim en sevdiğim renk?
<laughs> Bordo gibi yorumladım.
Sen benim nerede bor?
Bu ben miyim?
Evet.
Ben mor mu seviyorum?
Bo seviyorsun.
Turuncu. <laughs> Ay.
Evet, sıfır puan aldık.
Ha sıfırız. Geç. Ne?
En sevdiğimiz tatlı, tamam mı? Ben şimdi dur.
Ama bu okunmuyor. Sayılmıyorsa
Benim apaçık belli. Yani şu videodan iki video öncekini izleseler bak.
ben izlemedim. Hadi.
Yemin ederim o izleyen elli kişi bilir.
Sen fırın sütlaç ya da kadayıfsın.
Aa bak fırın sütlaç çok doğru bir şey bu arada, bir dakika.
<laughs> Fırın sütlaç benim aklıma gelmedi.
Ben dondurma ve Karpatka yazdım.
Ben dondurmalı irmik helvası, irmik helvasını seviyoruz diye irmik helvası yazdım sana.
<laughs> Dondurmayı bana niye yazmadın?
<laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Daha az önce şurada şey konuşmadık mı? Düzce'ye atanırsam diğer diğer dondurma yaparız çünkü bütün dondurmacıları biliyorum diye.
Dondurma. Tamam, ben dondurma yazacaktım ama irmik helvası yaptık ya geçen, ikimiz de seviyoruz, seviyoruz diye. Bak ben en çok sevdiğim o dondurma yazdım. Sen ne yazdın bu arada bana?
Ben sana fırın sütlaç ve kadayıf yazdım.
Ben ben ablama fırın sütlaçtan puan vermek istiyorum ya. Çünkü doğru ya.
Ya.
Fırın, ben sütlaç yetmiş iki saat yedim.
Ben de sana puan kırıyorum çünkü içerisinde kendine dondurma yazıp bana yazmaması wow. Ben bir mi oldum artık bir oldum.
Gerçekten. Evet, sen bir oldun. Ben ablama en çok korktuğumuz hayvanı sorabiliriz.
Sen sıfırsın ha.
Sen hayvanlar pek aran iyi değil yani. İyi ama iyi değil. Çok spesifik bir şey söylemen lazım ama. Sen çünkü gerçekten böcekten falan da korkuyorsun ya.
İşte.
Hani isim isim mi söylesek kategori mi söylesek bilemedim de.
Ah, içim fena oldu. <laughs>
Nasıl biliyorum ama.
Ya ama ben irite oluyorum yani korkmak değil ben artık <laughs> gecekondu evimde örümceklerle yaşaya yaşaya ben alıştım onlara artık. Ama irite oluyorum.
Sen böyle uzun bacaklı hayvanlardan, uçandan kaçandan çok korkuyorsun ya.
Aa ben yazacağım tamam ben buldum.
E, söyledim cevabı.
<laughs> Ne?
Uçan kaçan hayvan.
Aa o sayılmaz.
Tamam, ben kendime yazayım. Abi nasıl bildin lan? Oğlum nasıl bildin lan?
Ne?
Tanıyor lan beni. <laughs> Sen ne yazmıştın?
Kanatlılar.
Uçanlar aynı şey.
<laughs> İlgili bir şey soracağım.
<laughs>
Bakmak yok.
Tamam.
Bugüne kadar kaç tane çiçek tuttum?
Ne yaptın?
Düğünde çiçek yakaladım. Sen yakaladın mı hiç acaba?
<laughs> Yok.
Hayır. Tamam ya o sayılmaz o zaman. Kaç tane yakaladın?
İki.
Evet doğru.
En çok gitmek istediğimiz ülke. Senin istediğin benim istediğim ayrı ayrı. Net bilirsin ya. Yani bunu düşmanım bile bilir yani bak. O kadar şey diyeyim sana. Tamam.
Dur gitti.
Almanya.
<laughs>
<laughs> O kadar nefretim var ki Alm ve İngiltere.
Ben Kore yazdım sana. Seul.
Londra. Lo Abi ben bak.
Londra, İngiltere doğru. Bunu bilmem de hani mucize değil gibi sanki ama yine de neyse.
Yani ben buraya kocaman bir bir abi ben Kore miyim abla bak sen salak mısın? <laughs> Deli etme. Ben animeci miyim?
Tamam. Bir, bir oldun alt tarafı. Uçanlara da bir yazmış.
Abla.
Tamam iki iki olduk.
Bir şey diyeceğim abla, İtalya ya. Bunu düşmanım bile biliyor benim. İtalya abla ya.
Düşmanın kim ya?
İtalya bakın.
Türkiye'nin dışı olmuş.
Bu iki soru olacak.
Tamam.
Bunu ayrı ayrı soracağım.
Tamam.
Türkiye'de en nefret ettiğimiz ilk ille <laughs> ya bu çok belli benim ama söyleme sakın.
<laughs>
En nefret ettiğimiz, yani gitmek istemeyeceğimiz top ülke. Birinci ülke bak.
Top ülke.
Ayak basmam dediğim. Biz il ve ülke. Ve bir iki üç çeviriyorum.
<laughs>
Abi.
Yozgat. Yozgat mı?
Abi Yozgat çünkü.
Abla Samsun.
Yozgat.
Samsun Vezirköprü.
Abi Yozgat'tır yani.
Abla ne Yozgat'ı ya?
Yozgat.
Ben Yozgat'tan bir şey duymadım.
Kardeşim Yo- Yozgat yani.
Ayak basmam dediğim ülke. Bir ay sonra doktor olarak işe başlayacağım.
Evet.
Artık on yıldan sonra. İkisi ayrı ayrı yerler mi? Ay bak beni çok iyi tanıyorsun. Hindistan ya. Net.
Hindistan.
Ablam bunu da Hindistan'dır diye düşünmüşsün.
Suriye. <laughs>
Suriye'ye gitmeye gerek yok. Ayağımızın dibi gibi zaten. Maalesef.
Bilgin ne?
En çok sevdiğimiz iki yayın evi. İki tane yazacağız. Üç.
İletişim Metis. Sen bana mı yazdın Can Y K Y diye?
Evet. İletişim bak tutturmuşuz bu arada.
Bu iletişim Metis'i kendime yazdım. İletişim Timaş'ı da sana yazdım. Doğru.
Doğru bu arada. Timaş, Metis yazsan iki puan verirdim ama mesela Metis kesin.
Sana da Metis, sana da Metis yazacaktım ama Metis'le ilgili şöyle bir şey var.
Ya evet.
Bence Timaş'ın içinde senin e, e, ilgi duyduğun alanlarda yazan yazar sayısı çok daha fazla.
Kategorim daha fazla. Evet.
Metis'te o kadar çok yok.
Çok olur çünkü.
Metis'i de hani şiir kategorisinde bir tık daha sevebilirsin ama sen de şiire o kadar ilgili değilsin.
Evet.
O yüzden Metis'i eledim sende. Yoksa ikisine de iletişim Metis yazacaktım.
Evet. Ben ablama yani kesin garanti.
Bana on puan mı veriyoruz şu an? Ayrıca ben şuradan bir artı bir aldım.
Evet sen kesin yani.
Şuradan da artı iki aldım.
Kesin yani net. Makyaj yaparken hani şunu sürmeden çıkmam dediğimiz şey.
Kendime aldık yazdım.
Evet kesin sen pembiş olmadan yani bir renk gelmeden çıkmazsın.
Evet. Sen maskara mı sürüyorsun?
Ben rimel, kahverengi rimel.
Hmm. Ben sen kapatıcı sürüyorsun diye düşündüm.
Yok ben o, osuz da ya güneş kremsiz asla ama o bir makyaj malzemesi değil.
Ha, e, o değil.
iki üç oldum hemen.
En sevdiğin içecek. Bana gelen şey.
Abla bir şey diyeceğim. En sevdiğim içecek ama
En sevdiğin sıcak içecek. Olur.
eğer tutturabilirsek helal olsun.
Ya.
Latte. Latte.
<laughs>
Abla limonata kadınıyım ben.
Ben ayran kadınıyım kardeşim. Sıfır.
Yok lattelerimiz tuttu.
Latteler.
Ona bir puan gelsin.
Tamam.
Ama yani limonata abla. Ben ne zaman bir ayran içtim gördüm meşrubatlardan.
Evet. Ben ayran. Ayran. Faf ayran. Ben de limonata içemem.
Doğru yemeklerimizin yanında şey yaparız ama.
Limonata bana ekşi geliyor. Midemi rahatsız ediyor.
Hmm. Türkiye'de çok gitmek istediğimiz yer mesela. Bu, bu ben miyim?
Ben, bu sensin.
Lan bilmiştim. Sen Artvin mi?
Şu be Artvin. <clears throat>
Ab Artvin mi gerçekten koca Karadeniz'de yani? Antep yazmıştım ama Antep'e gitmek istemiyor muyuz abla?
Antep'e her zaman gitmek <laughs> istiyoruz. Ama konumuz bu değil.
Antep Antep aynen olmadığı için ben bu arada değiştirdim yani. Yemin ederim aynı yazmadım dedin ya.
Hı.
O yüzden gittim Mardin. Hani böyle Güneydoğu Anadolu bak Güneydoğu Anadolu bölgesi yazdım ben hatta orada yani. G A P yazdım oraya.
Yapın.
Tamam son bir soru. Eğer şu anki bölümlerimizi okumasaydık. Sen de okurdun ben, ben işte o bildiğin değil ama.
Ben seninkini biliyorum ama.
Biz bunu yine konuştuk bu arada. Hani matematik değil. Bak bu net.
O değil.
Matematik ne alaka?
Aşçılık da değil.
Ha.
Zor.
<laughs>
Onun haricinde ben bir bölüme daha kafaya takmıştım ve ben bunu sana söyledim. Kesin yani bana çok uygun bir meslek olduğunu düşünüyorum demiştim. Ablam bir kere daha demek istiyorum. Doktor kendisi. Doktor. Rapor falan yazabilen bir doktor. <laughs> Üç.
Sen diyetisyen mi olmak istiyorsun? Ben mi diyetisyen olmak istiyorum?
Ben istiyorum. Sen de psikolojiyle seramik yazdım ben. Okul öncesi mi?
Sen diyetisyenlik ve kafa açmak ne lan?
Kafe açmak.
Kafe. <laughs>
Abi doktor olunca böyle oluyor. İkimizin bence ortak hayali kafe açmak olabilir diye. Ben onu ekstra bu bonus yani bu çok önemli bir şey değil.
Değil.
Ben diyetisyenlik ve psikoloji ve seramik yazmıştım ben.
Hayalim kafe açmak değil. Çünkü ben ticaretten anlamıyorum.
Ben anlıyorum.
Ee, birincisi yani o yüzden hayalim kafe açmak değil. Ben sana iç mimarlık ya da okul öncesi yazdım.
Bana.
Sana. Sen iç mimarlık istiyorsundur ya da okul öncesi.
Hmm.
Yani böyle çocuklarla, çocuk öğretmenliği gibi bir şey yani hani.
İç mimarlığa takmıştım bir de. Ben.
Ya da böyle pedagog gibi bir şey.
Anladım. Ama çocuklarla olabilecek bir şey yine.
Psiko, yani aslında psikoloji o, o da olabilir de.
Ben psikoloji konuştuk diye hatırlıyorum ya.
Ha psikoloji benim için mi yazdın sen?
Evet, senin için yazdım. Ben değil yani. Ben anlamadım. Ben psikoloji, bende o yürek var mı?
Ben marangoz olmak istiyordum. Çocukken.
Ben seramik yazdım. Seramik neden aklıma geldi? Seramikle bir anımız var mı?
Yapmayı kursa gitmek istemişizdir. Marangozluk onun akademik olan da mimarlık işte.
Doğru, evet.
Ama ben marangoz olmak istiyorum yani.
Benim benim iç mimarlık ve okul öncesi mi?
Evet.
İç mimarlık olabilirdi bu arada.
Ya okul öncesi için soru işareti zaten bende de ben sanki iç mimarlık.
Yok, okul öncesi diyetisyene takmıştım ben bir ara. İç mimarlığa da takmıştım.
Evet hatırladım şu anda. Sıfır mı aldık buradan?
Aldık kardeşim. Sıfıra sıfır aldık yani. Öyle böyle değil yani.
Evet sen de bilemedin ben de bilemedim. Ne yapayım, yendim mi ben seni?
Puan hesaplıyorum. Sen yendin evet.
bir, iki, üç, altı, yedi. Hmm.
üç almışım ben. Ben çok büyük yanlışlar yapmışım yani.
Çok büyük yanlışlar ya.
Ben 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 mor yazmışım.
<laughs> Sen bu hayatta çok büyük yanlışlar yaptın.
Sonra gitmişim.
Bir şey söyleyeyim, mor ne? Ben her seferinde şu o, de, o kitabı da bulacağım. Sonuna ekler hangi kitap olduğunu.
Şey ya.
Ben bulacağım onu şurada bir yerde.
Kişiyi yanlış hatırladım da bir an. Tamam. Kişi yanlış. Kafa düştü şu an. Turuncu falan kafa... Neyse.
Mor hiçbir şeyim yok yazıyor bence.
Bu el ağrıtmaz bu arada.
Onlar bir tık ağır geliyor bana.
Bununla çok iyi geometri falan çözülür.
Evet. Uf, onu.
Sayısalcı kendisi. Doktor olduğunu söylemiş miydim? Tamam ya, ben şu an...
Kıyafetim yok. Turuncuyu da bir tane tişörtüm var. Turuncu gömleklerimin hiçbirisini giymiyorum. Şunu da sadece yazın zorda kaldığımda plajda giyiyorum.
Tamam, ben yanlış yapan bendim.
Teşekkürler.
Eyvallah. Samsun'dur bak, bu Samsun yorum, Samsunlar yoruma ya Samsunlar seni seven var mı?
Yozgatlı linci yiyeceğiz. Alakası, alakası yok.
Yok. Ben ben Kastamonluyum ve Samsunlar sevilmez.
Ayrıca Yozgat'ı da kimse de sevmez. Yozgat, Çorum, Çankırı, Çorum, Çankırı, Yozgat kimse de sevmez.
Neyse. Yapacak bir şey yok artık. Olan oldu. Kaybettik. Kahve mi yapıyorum?
Evet.
Afiyet olsun.